Bir insanın bir tane karısı vardır. Eğer evli bir adam başka bir kadınla yaşıyorsa da onun Türkçedeki adı metrestir.
Metres.
Şimdi kimse ben ikinci eşiyim, yok şuyum yok buyum diye bu olayı lütfen e, normalleştirmesin. Bu normal bir olay değil.
Alkışlayın ha.
Bizim, bak bunu söyleyebilmek için ama bu ülkede büyük devrimler yapıldı. Şimdi bunu söylediğiniz zaman yani rahmetli Atatürk'ün kemiklerini sızlatıyorsunuz. Yapamazsınız bunu. Ya benim böyle bir cinlerim tepeme çıkıyor. İnsanın burası, burası Türkiye Cumhuriyeti. Herkes tek eşli olmak zorunda. Ha sen metres olmak istiyorsan benim ona diyecek hiçbir şeyim yok. O da bir müessese, sen onu devam edebilirsin. Kimsenin ikinci eşi yok.
Bunların metresesi.
Bu ülkede kadın hakları var. Kadınlar tek eşli. Erkekler de tek eşli, kadınlar da tek eşli. Bak bir kere bunu unutun. Kimse bana burada programda ikinci eşim, şöyle eşim, böyle eşim falan demesin. İnsanın bir tane resmi nikahlı eşi olur. Kanun bu. Ben demiyorum bunu. Bunu anayasa diyor. Yanılıyor muyum Rami?
Tamam efendim.
Bu bizim anayasal hakkımız. Öyle anayasal hakkımız. O onun eşiymiş, onun ikinci eşiymiş. Ben de imam nikahlısıyım. Ben hayır. Öyle bir şey yok. Yok yani. O zaman Türkiye bak daha hala daha şu sınırdan geçin. Ama bunu yaşayabilmek için bizim şu anda kullanamadığımız, kullanmaktan imtina ettiğimiz, hakkımızı bile bile normalleştirmeye çalıştığımız olayları elde edebilmek için orada kadınlar birbirini öldürüyor. Biraz İran'da neler yaşanıyor mesela bir bakın bir bakın bakalım neler oluyor İran'da.
Kaç kadın hayatında ne oluyor?
He, kaç kadın hayatını kaybetti. Hala kaybetmeye devam ediyor.
Her gün karşılaştığımız acı olayların bütün sebepleri bu birden fazla imam nikahlı ismi altında metreslerinin olmasıyla kaynaklanıyor. Bütün gelen ölümler, kayıplar, kaçmalar,
Kavgalar, dövüşler, şiddet.
her türlü şiddet vesaire durumlar normal imam e, resmi nikahlı eşin yanında başka ikinci bir eş diye metres dost hayatının yaşanmasıdır. Aile hayatının bozulmasıdır.
Evet.
Bu bozulduğu müddetçe bu kötü neticeler, bu cinayetler, bu intiharlar, bu evden kaçmalardan çocukların yetim bırakılmasının acısı maalesef bitmiyor, bitmez de. Onun için kendi örfümüzü, adetimizi lütfen bir şöyle başımızı avuçlarımızın arasına alıp düşünelim. Çoluk çocuk sahibisiniz. Resmi bir evliliğiniz var. Ha evlilik yürümüyorsa boşanma diye bir müessese var.
Git on kere evlen.
Yine gayet tabii erkek için de boşanma müessesesi var, kadın için de var.
Evi terk edip kaçıp da o çocukları da, yani şimdi çocuklarını bırakıp kaçan bir anne kendini düşünmüyorsa, kocasını düşünmüyorsa, yarın büyüyecek olan o çocuklarını düşünmesi lazım. O çocukları annesi sizi bırakıp kaçtı, kocasını bırakıp kaçtı kadının çocukları diye içlerinde yara var, yara. Bu yarayı bir anne olarak düşünmeniz lazım.
Yani Gamze Hanım gerçekten şu anda beraber yaşadığınız adamın dört ay önce ölen karısının kıyafetini giyip göbek mi attınız? Yani ben bunu asla bir hemcinsime yakıştırmam da... E, gerçi ben sizin bu görüntüleri paylaşmanızı da asla anlamıyorum. Bir de belinize şey bağlayıp, yani şal bağlayıp.
Şal bağlamış.
Hakikaten inanılır gibi değil. Her gün daha neler göreceğimize şaşırıyorum. Sen böyle oynuyorsun karşısına bir de bir de anladığım kadarıyla şu kayınpederine geldiğinde bir durdur e, Ahmet, bir devamını ge- getiremiyorsunuz bir türlü. Bir, bak dur dur
Şu şu şu.
Baba.
şu he biraz daha başa gel.
Şu göbekli.
E, flu olmayan haliyle. Şimdi bir de bu kayınpederiyle beraber yaşıyor aslında Sıdıka.
Evet.
Evet.
Yani değil mi, kayınvalidesi, kayınpederi, üç çocuk, kocası beraber yaşıyorlar.
Evet. Doğru. Evet.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar.
Yani Sıdıka koca, yalnız kocasına değil, yalnız çocuklarına değil, bir de efrad aileye hizmet ediyor.
Evet.
Evet.
Bütün aile fertlerine hizmet ediyor.
Aynen aynen. Elinden hiç mi bir bardak su
Evet.
Evet. Çok saygılı bir kızdı.
içmedi Sıdıka'nın? Vicdanı sızlamadı mı?
Önlerinde her hizmetlerini yapardı.
Tek tek konuşursanız evet.
Hizmetlerini yapardı. Hiçbir zaman hiç hani yoruldum diyecek birisi değildi. Asla da kendini öldürdüğüne biz inanmıyoruz. Öldürecek kişi de değil. Yani kendini öldürecek bir insan değildi. Çok eğlenceli bir insandı. Ben hani inanmıyoruz. Biz ailecek zaten şaşırdık buna. Öyle dediler ama biz asla onun kendini öldürdüğüne inanmıyoruz.
Müge abla benim kızımı öldürdüler resmen.
Yani evet.
İntikam mı aldılar, ne yaptılar? Benim kızım onlara ne yaptıysa ben bilmiyorum. Benim kuzumu kurtların içine sokmuşuz. Hiç bilgimiz olmadan, haberimiz olmadan bu kurtlar da benim kızımı vahşice yediler.
Evet.
Hepsi. Benim kızım böyle var ya, hiç kötülüğü olan bir kız değildi. Saygısını, sevgisini her zaman yapardı. Üç tane evlat, üç tane oğlan çocuğu. Benim çocuğumun neyi vardı da bu kadar ahtalır gibi hem giysisini giyip de böyle göbek atıyor. Benim çocuğum önce sürüklenmiş, darp izleri vardı. Bu Gamze ile saç baş yolunduktan sonra kulağında tırnak izi vardı. Bir de benim kızım banyoda kendini vurmuş da ayağında çamur izleri ne işi var?
Evet, hastaneye geldiğinde
Bunların banyosu çamur mıymış Müge Hanım?
evet banyoda çamur olmuş ayakları.
Ee, şimdi Sıdıka banyoda kendini vurmuş ya. E, banyoları çamur mıymış bunların? Sıdıka'nın hastaneye geldiğinde ayaklarının altı toprak çamurdu.
Çamurdu.
Şimdi bakın ben şimdi şöyle düşünüyorum. Şimdi Sıdıka bu Gamze'yi öğreniyor.
Evet.
Yani onun için aslında o bir ilk şok değil. Şimdi bir insan niye hayatına son vermek ister? Ben hep dünden beri bunu düşündüm. Bir kere hanımlar gerçekten hiç kimse için, hiçbir şey için değmediğini belki bu görüntüler bize göstersin. Şu an belki de hani eşim bana ihanet mi ediyor falan diye üzülen, ağlayan, e, hastalık, hastalığa belki gark olacak izleyicilerimiz vardır. Hiç değmeyeceğini bence bu görüntüler bize göstersin. Şey değil, e, değmezmiş.
Bu görüntüde olan Gamze mi Müge Hanım?
Yani eğer yeni kadın,
Gamze.
Gamze.
Evet.
Gamze.
yeni kadın,
Evet.
Gamze.
şey yeni kadın
Evet.
Metres.
ölen Sıdıka'nın kıyafetini giyip düğünde oynuyor diyorlar.
Kıyafetiyle oynuyor.
Sıdıka'nın kıyafetini giyiyor.
Evet işte.
Evet, evet.
Yazıklar olsun ya. Nasıl bir nasıl bir insanlık hissi bu ya?
Gerçekten yazıklar olsun.
Yani his varsa tabii.
Karaktersiz insanlar abi bu.
Ya ben inanmak istemiyorum ya, inşallah benzetiyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Yo yo değil değil.
Hayır o o.
Kesin bu. Kesin bu.
Ya anne tanır evladının
Kesin bu.
Anne kızının.
Ümit Bey alkışlıyor baksana.
kıyafetini, tanımaz mı?
Ablam bize misafirliğe geldiğinde şalvar takımını giyinip gelmişti.
Peki bu kadın giyiyor. Ümit Bey nasıl giydiriyor bunu?
Alkış yapıyor o da karakterli
Bilmiyorum benim kızımı.
Yani hadi kadın giyiyor.
arkadaşımız.
Ya o da karşısında zaten
Hayır işte kocası da orada işte bak.
Zaten
alkışlıyor, onunla
Ha şu da kayınbabası.
ama nasıl yani intihar eden veya
oynuyor.
Bak,
ölen bir kadının
Hayır işte o da oynuyor. Bir durdur Ahmet, işte bu.
karşılıklılar.
Dur dursana Ahmet.
elbiselerini nasıl dostuna giydirirsin ya?
Karşılıklı ikisi de alkışlıyor. Nasıl gülüyorlar.
İşte o da koca işte. Bu arkadaki koca, öndeki yeni kadın,
Evet. Evet.
Ya.
Ben kayınvalide ve
karşısındaki de kayınpederi.
Karşısında kayınpeder.
kayınpederi de çok ayıpladım.
Evet.
Onların evinden çıkıyor o cenaze.
Yani
Evet.
Ve onların da evladı.
yazıklar olsun.
Sizin kendi evladınızın hayatını birleştirdiği kişi sizin de evladınızdır.
Yazıklar olsun.
Ve o evden çıkıyorsa o cenaze böyle davranamazsınız.
Tamam şimdi ben de şunu soruyorum.
Bu, pardon, bu tamamen vicdan ve empati eksikliğidir ve bunun psikiyatride bir adı vardır. Dolayısıyla karşısındakinin duygularını ve hislerini anlamamaktır.
Hepsi mi?
Valla muhtemelen hepsi.
Hadi şimdi diyelim ki Ümit kafayı kırmış Gamze'yle böyle oynuyor.
Mu.
Kayınpeder niye oynuyor? Karısı neden oynuyor ya da sevgilisi neyse.
Düşmanı öldürdüler ya.
Valla çok çok farklı yapıda olma, yani bu tabloya baktığımda
Ee,
Hı.
ben kişileri tanımıyorum ama bu tabloya baktığımda böyle bir davranış gösteren kişileri bunlar e, aynı psik, e, psikolojik yapı içerisinde aynı e, sıkıntıyı gösteren kişiler olarak düşünüyorum.
düşman öldürdüler ya.
Şimdi önce gerçekten bu görüntüleri herkes kaydetsin. Hiç üzülmeyin yani. İhanete uğradıysanız, öyle yaptıysanız, böyle yaptıysanız sakın ola e, hastalanmayın, kendinize zarar vermeyin. İşte sonu bu. Bak kadın öldükten dört ay sonra eğer intihar ettiyse de uğruna intihar ettiği kocanın durumu. Bak bu bizim hepimize bir kere bir örnek olsun, onu ayrı bir köşeye koyuyorum. Şimdi intihar etti meselesine, intihar etti mi etmedi mi meselesine gelelim. Şimdi konuşulanlara göre Sıdıka zaten eşinin kendisine ihanet ettiğini o gün öğrenmiyor. Daha önce öğreniyor.
Evet.
Hatta annesine geliyor.
Lan ses geliyor.
Bunu anlatıyor. Daha sonra kocası Ümit Sıdıka'ya eve dön deyince onu affedip eve geri dönüyor.
Şimdi hani ilk kez o an karşılaştığı bir olayla daha önceden bilip hazırlıklı olduğu bir olay arasında duygusal sana hissettirdiği açıdan söylüyorum. Duygusal anlamda bir şey yok mudur?
Çabuk geç.
Bir fark yok mudur?
Tabii ki vardır.
Hı. Şimdi o an öğrenmemiş ki onu. Yani o an karşılaşıp onu yaşamamış.
Arkadan geçiyor.
Zaten biliyor, onun kavgası da olmuş, dövüşü de olmuş, evden de kaçmış, annesine sığınmış, tekrar geri dönmüş. Niye o gün? Ümit sana soruyorum, niye o gün? O gün tamam Gamze geldi oraya. E sen Gamze'yle diyorsun ki ben iki yıldır beraberim diyorsun.
Yalan.
Sen iki yıldır berabersen senin bunu karının anlamaması, hissetmemesi zaten iki yıl öncesinden de mümkün değil ki. Bir şekilde hisset.
Yalan.
Ne yalan abicim? Söylüyor adam. Niye o gün bu kadın ölmek istedi? Hadi ölmek istedi. Ümit ne anlattı? Dedi ki ben bıraktım eve tekrar geri döndüm onunla. Meğerse evden çıktığında temizlik yapıyormuş. Bana dedi ki sen bahçeye in, ben de etrafı toplayayım gelirsin.
Mümkün değil. O psikolojide birinin bu
Yani
Kesinlikle.
şekilde davranarak eve döndüğünde ben temizliğe devam edeyim. Bir de kocayı da hani sen e, fazla rahatsız olma.
Bir bayanla görecek.
Hani etraf dağınıktır, etraf kötüdür, sen çık biraz da hava al.
O hırsınan, o kavganın içinde.
Yok böyle bir şey. Sonra da gideyim kendimi vurayım.
Yalan. Yalan Müge Hanım. Onların yalan anlattıkları hepsi yalan.
Olur mu?
hı? Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben burada aynı Tayfur'u görüyorum ha. Tayfur'la Bedriye'yi görüyorum. Şimdi e, ifadesinde Ümit Çelik demiş ki e, şunu biraz daha erkenden okurum da. Yani şimdi bir kere onu aynı şey gibi hani hayatın doğal akışından bahsediyoruz ya. Şimdi Ümit de verdiği ifadede şunu söylüyor. Yani karım beni onunla yakaladı, ben sana onun üzerine eve onu getireceğim dedim. Ama biz hiç tartışmadık evde diyor. Yani.
Böyle bir şey olamaz.
Hayır.
Şimdi ee, Sıdıka Çelik'e yani eşine İzmir ili Ödemiş ilçesine çalışmak için gideceğim diyerek evden ayrıldım.
Hayır.
Eşimle herhangi bir tartışmamız olmamıştı. Sevgilim olan, bak güzel demişsin sevgilin. Sevgilin olan Gamze Akkaş'la daha önceden sözleşmiştik ve buluşacaktık. Kendisinin Ilgın ilçesine geleceğinden haberdarım. Gamze ile telefonda görüştüm. Ee, sonra beyaz renkli araçla Ilgın otogarına giderek onu karşıladım. Birlikte araca bindik. Ilgın ilçesi genelinde araçla gezdik. Ertesi günü gün aydınlanana kadar Çatak yoluna doğru giderek araç içerisinde oturduk. Hava aydınlanınca, ha bu bayağı bunlar almışlar, gecede kalmış. O gün demiyor.
Ondan haberim yok.
Arabanın üzerinde silahın ortasında kullandıkları içecek alkol. Bunlar iyi bir insan, karakterli bir insan değiller ya.
Ha bir dakika, burada Ümit diyor ki ben bir gün önce aldım onu diyor şeye.
Bir gün öncesi almış. Haberimiz yok ondan.
Bir gün önce aldım, gece kaldım, geceyi araçta getir,
Bak bak.
Bak küpelerine.
geçirdik, hava
Küpe
Sabah oldu.
aydınlandı diyor.
takıyor Müge Hanım.
Peki o fotoğrafın tarihi var mı arkadaşlar? <laughs> Üzerinde silah ve alkol kutusunun olduğu. Yani o fotoğraf o güne ait bir fotoğraf mı tarihlere bakacak olursak?
Ama bu şey demiş. Burada kırmızı araç, burada burada beyaz renkli araçla gittim Ilgın Otogarı'na karşıladım demiş. Sonra hava aydınlanınca e, lokantada Gamze ile beraber yemek yedik. sekiz sıfır bir iki bin yirmi üç günü, yani olay günü sekiz, ayın sekizi oluyor değil mi?
Evet.
sekiz günü akşamüstü vakitlerinde tam saatini bilmediğim bir zamanda e, mezarlığın önünden Gamze ile birlikte ara, araçla geçerken eşim Sıdıka bizim önümüzü kesti. Sıdıka'nın yanında kimse yoktu. Siz çocuklar falan diyorsunuz, o da yokmuş. Sıdıka gelir gelmez Gamze'nin bulunduğu sağ kapıyı açtı. Gamze'nin saçından tuttu. Karşılıklı saçlarından tuttular ve birbirlerini darp etmeye başladılar. Ben araya girerek ayırdım. Gamze korktuğu için oradan kaçtı. Ben de eşimi araca bindirdim. Aramızda eşimle herhangi bir tartışma olmadı. Yani şimdi bak tekrar onu araca bindiriyor, hiçbir tartışma olmadı. Bir de bir erkek iki kadını nasıl ayırır? Onu, onu da size bırakıyorum yani cevabını. Şimdi yayında söyleyeyim. Nasıl ayıracaksın sen onu? Gamze kaçmış.
Yalan kaçma.
Sonra kendi ikametimiz olan ikamete gittik. Ben araçla giderken eşimden özür diledim ve bir daha yapmayacağım dedim. Şimdi dün de bu konuyu konuştuk. Bir daha yapmayacağım ne demek? Şimdi yani bir daha yapmayacağım kelimesi yani buraya hiç uygun bir kelime değil ki. Neyi bir daha yapmıyorsun sen?
Yani o gün daha evvel neyin yaptığını ortaya çıkardı da ikaz etti. Öbürü de ben bir daha yapmayacağım dedi. Ortada bir şey yok.
Hayır Rami öyle değil. Kadınla iki yıldır berabersin. Kadını otogardan karşılamışsın. Kadını almışsın, eve getirmeyi planlamışsın.
Evet.
Ee, onun deyimiyle ikinci karısı olarak Kanuni Sultan Süleyman ya kendileri.
Karın daha önce evi terk etmiş bunun için.
Onu planlamışsın. Sonra karın seni arabada yakalamış. Bir daha yapmayacağım. Yani niye bir daha yapmayacaksın? Gene iki sene beraber olup şöyle yapıp böyle yapıp eve mi getirmeyeceksin yani?
Yani bu cümlenin yeri yok. O ortamda bunu söyleyecek bir durum yok. Bir gerekçe yok.
Ya gerekçe var da saçma yani. O laf saçma. O da beni affettiğini söyledi.
Yani iyi ya işte uymuyor yani. Yaşama uymuyor.
O da beni affettiğini söyledi. Eve girdiğimizde evin içerisinde annem olan Navruz Çelik'le çocuklarım bulunuyordu. Eve geldiğimizde ben Sıdıka'dan tekrar özür diledim ve bir daha olmayacağını söyledim. Ev dağınıkmış. Eşim Sıdıka ben evi biraz toplayayım dedi. Sonra o da bahçede o e, sağlığa zararlı olan şeyi içeceğim şeklinde söyledim.
O kadının adı neydi
Bahçeye çıktım. Bahçe içerisinde üç veya beş dakika sonra ikametin içerisinden bir el silah sesi duydum. Hemen ikametimin içerisine koştum. Odaya baktım ve eşimi göremedim. Banyonun kapısını açmaya çalıştım ancak kilitliydi. O heyecanla banyo kapısının camına sağ elimle tokat vurdum, cam patladı.
Elimi kırılan camın bulunduğu yerden sokarak kapının arkasındaki kilidi açtım.
Ay oyunlarına.
Camdan hangi elimi soktuğumu olayın heyecanıyla hatırlayamıyorum. Bakın bu evde cam kırılması nasıl da oluyor biliyor musunuz?
Vay.
Ben iki erkek kardeşle büyüdüm ya. Ondan sonra güçlenince ben vurkaç taktiğini e, şey yapmıştım. Mesela gidersin bir şey yaparsın, o seni kovalar, cam, kapıyı arkadan kapatırsın.
Ee,
O da böyle saldırınca hop cam aşağıya iner. Yani bu sadece kavga anında da böyle olur demek için söylüyorum. Kavga anında eğer birisi senden kaçıyorsa, kapıyı kapatmaya çalışıyorsa oradaki erkek de o camın yine kırılmasına vesile olabilir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü siz anladığım kadarıyla daha mahkeme dosyası elime gelmedi ama hani camlar da içeriye doğru kırıldı. İşte kapı kilitliydi, ben kırdım, camlar içeri düştü diye bir mutlaka savunma yapmışsınızdır diye düşünüyorum. O savunmanın böyle bir tarafı da olduğunun altını çizmek istedim.
bunların hepsi yalan Müge abla.
Birinden kaçmak isterken karşı taraftaki de cama
Bunların hepsi yalan.
Telefon istediğini söylesin.
vurup yine e, daha ölüm olmadan bu da olabilir, yani cam aşağıya inebilir.
Camın aşağı inmesidir bu.
Hayır yalan.
Sonra e, hangi elimi soktuğumu olayın heyecanıyla hatırlayamıyorum. Kapıyı açtığımda Sıdıka banyonun zemininde sırt üstü yatar vaziyetteydi.
Tüh.
Başının bulunduğu yerde tabancayı gördüm.
Tüh.
Şunları okumayayım. Ben hemen cep telefonuyla yüz on ikiyi arayarak eşim kendini vurdu çabuk yetişin şeklinde ihbarda bulundum. Sonra yeğenim Arif Çelik'i aradım. Sıdıka kendini vurdu çabuk yetişin dedim. Başka birini arayıp aramadığımı hatırlamıyorum. Bir müddet sonra ambulans geldi. <coughs> Ambulansa yardım etmek <coughs> için amaçlı eşimi kilimin üzerinde sağlık görevlileri birlikte koyduk. Ambulansa bindirdik. İkametin önünde abim, yeğenim, babam gelmişti. Ambulans çıkarken de polis geldi. Ben de hastaneye eşimin yanına gittim. Benim e, eşim Gamze ile kavga ettiğinde ayağı yalın ayaktı. Muhtemelen bundan dolayı ayağı çamur olabilir. Ancak ben ayağında çamur olup olmadığına dikkat etmediğim için görmedim. Ee, ben kesinlikle Gamze ile birlikte abim Emrah Çelik'in ikametine gitmedim. Orada yaşanan herhangi bir kavga olayına şahit olmadım. Ee, geri kalanını da okurum sonra. Benim önümü de kestiğinde yalın ayaktı diyor. Mutlaka o zaman görgü şahidimiz vardır. O gün Sıdıka Çelik'in öldüğü gün Sıdıka'yı evden çıkarken gören, mahallede gören. E çünkü şimdi onların eviyle mezarlık arası ne kadar?
Onların evine mezarlık arasında bayağı bir mesafe var. Sıdıka buraya oraya e, koşarak mı gitmiş?
Yalın ayak gitmiş.
Tamam, koşarak gitmiş. Orada da darp etmişler. Benim çocuğumu Emrah'ın evinde yolmuşlar.
Hayır şunu soruyorum. Burada gören onu yalın ayak, iki kadın kavga etmişler. Onda bir...
İki kadın değil. İki kadın değil hanımefendi. Bu var ya benim kızımı Emrah Çelik'in evine götürdü diye düşünmüş. Benim kızım Emrah Çelik'in evine, Ümit'in abisinin evine Ayvah dedi, Ilgın Ayvah dedi diye gidiyor. Orada o evin içinde benim kızımı parçalamışlar. Hepsi birlik olmuşlar. Ümit, Ümit Çelik, Ondan sonra e, öbür Emrah'ın eşinin adı ne?
Dövmüşler hepsi.
Ceren Çelik.
Çelik.
Hakkı Çelik.
Hakkı
Hakkı Çelik.
Bak isimlerini söyleme hayatım.
Çelik.
Kim olduklarını söyle. Biz nereden bilelim şimdi onları?
Ailesi. Tüm ailesi benim ablamı bir olup dövmüşler.
Ailesi dediğin yani aslında Sıdıka,
Ümit'in ailesi.
Ümit'in ailesi.
Sıdıka e, kocasının e, erkek kardeşinin evine gitmiş olabileceğini düşünüyor ve onların evine gidiyor.
Evet. Evet.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.